Divan-ı Harb-i Örfi 58. Bu mimsiz medeniyette görmediğim hürriyeti fikir ve serbestî kelam ve hüsnü niyet ve selameti kalp Şarkî Anadolu'nun dağlarında tam manasıyla hükümfermadır. Zira bu mimsiz medeniyette görmediğim hürriyeti fikir ve serbestî kelam ve hüsnü niyet ve selameti kalp Şarkî Anadolu'nun dağlarında tam manasıyla hükümfermadır. Hüküm fermadır. Gerek Abdülhamid Han'ın zayıf baskıcı yönetim anlayışı olsun, gerek İttihat ve Terakki'nin meşrutiyet adı altında uyguladığı zorba ve baskıcı yönetim anlayışı olsun, hiçbirisi Doğu Anadolu'nun özgürlük meydanı olan yüksek dağlarındaki köylü ve kırsal yaşama değmez. İsmi ister şehirlilik olsun, ister medeniyet olsun fark etmez. Orada gerçek bir fikir ve amel özgürlüğü, iyi niyet, temiz bir ahlak yoksa ona meşrutiyet, demokrasi denilmez. Bu anlamda Doğu Anadolu'nun özgürlük meydanı olan yüksek dağları baskının, ahlaksızlığın, kötü ve art niyetlerin hüküm sürdüğü şehir ve medeniyetinden daha değerli, daha tercihe şayandır. Şehirli insan yumuşak, medeni ama bir o kadar da hileci ve kaypak olur. Bedevi yani köylü ise kaba, sert ama bir o kadar da mert ve dürüst olur der İbni Haldun.